Murathan, meşhur Don Kişot.
Evet.
Bize bir anlatır mısın bu heykelin hikayesini?
Brüksel'de her yer böyle güzel mimari eserlerle, kafeler vesaire dolu ama burada böyle boş bir alan var.
Hı hı.
Don Quixote'un hikayesini bilirsiniz. Böyle okuduğu şövalye, kötülükle savaşan şövalye hikayelerinden çok etkilenip kendisi de böyle şövalye kostümü giymiş.
Hı hı.
Ondan sonra hep böyle bir idealin peşinden koşmuş. Kötülükle savaşacak.
Yanındaki uzun kulağın üstünde olan kim?
O da Sanchez yardımcısı. O da köylü birisi.
Ama 100 tane atasözü biliyor ezberinde.
Evet.
Yanında taşıyor sürekli beraberler.
Evet, ya ona bağlı, Don Quixote'a bağlı, ona inanmış birisi.
Hı hı.
Hikayenin ana fikri gerçeklikle ideallerin arasındaki bağı kaybetmek. Yani bir ideal uğruna yola çıkıyor ama hayatın gerçeklerini de şey yapmadığı için telef oluyor.
Tamam. Tamam. Bu ne? Bu garip kim?
Bu İspanyol bunlar. Bu da Macar besteci ve müzikolog Bela Bartok. Zamanında Anadolu'ya gelip bir sürü türkümüzün derlemesini yapmıştır. Köy köy gezmiştir Anadolu'yu.
Wow.
Hayatını müziğe, sanata adamıştır. Amerika'da da sefalet içinde ölmüştür ve bu iki heykel karşı karşıyadır Brüksel'in ortasında bir yerde, böyle bir ortamda. Bu iki heykelin karşı karşıya olması bence manidar. Bu da idealleri uğruna yaşamış bir besteci insan, araştırmacı. Ama hayatın gerçeklerini de yeterince dikkate almadığı için, paraya pula önem vermediği için o da sefalet içinde ölmüştür.
Zaten heykelde öyle bir, değil mi?
Evet.
Çok mahzun bir duruş yani, değil mi?
Evet. Aslında böyle insanlara sahip çıkmamız gerekirken yalnız bırakılmışlar. Heykelde de onu görüyoruz. Yalnız bir insan görüyoruz.
Türkiye'de de Sezai KARAKOÇ böyle öldü. Elinde pazar torbasıyla. Saraya çağrıldı, ödül verelim diye gitmedi saraya. Kendi pazar, yani 80 yaşına kadar öyle garip. Mehmet Akif de böyle öldü.
Evet.
O Mehmet Akif var ya arkadaşlar, böyle, aynen böyle öldü.
Siyah güller, ak güller. Geyvenin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah, senin yüzünden kana batacak. Monna Rosa, siyah güller, ak güller. Ulur aya karşı kirli çakallar. Bakar ürkek ürkek tavşanlar da. Monna Rosa, bugün bende bir hal var.